Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Cantaş Yayınları arasında çıkan Arapça Türkçe Masallar adlı kitabımızdan seçmiş olduğumuz dördüncü hikayemizle birlikteyiz. Hikayemizin başlığı Müsteşfe'l-mecânîn, yani Deliler Hastanesi. Ya biz buna daha çok Türkçemizde akıl hastanesi diyoruz ama onlar Deliler Hastanesi tabirini kullanıyorlar. Evet. Fi yevmin minel eyyami. Bu kalıbı mümkünse ezberleyelim dostlar. Günlerden bir gün, yani günlerden bir günün içinde şeklinde değil de bunu kalıp şeklinde. Fi yevmin minel eyyam, günlerden bir gün. Raseme ehadul mecanine baben alel hayıtı. Fiilimiz raseme, resmetti, çizdi, resim çizdi demek. Kim? Ehadul mecanin, delilerden birisi resim çizdi. Nedir o çizdiği resim? Baben, bir kapı çizdi. Alel haiti, duvar üzerine bir kapı çizdi. Ve aradu, ve deliler istediler ki en yahrucu minhu. Buradaki hu bab kelimesine dönüyor. O kapıdan çıkmayı istediler. Feamelu dacceten kesiraten. Feamelu yaptılar. Yani sürekli oradan çıkmaya gayret ettikleri için dacceten kesiraten çokça gürültü çıkardılar. Fesemi'at tabibu siyahahum. Doktor onların seslerini, bağırtılarını işitti. Ve zehebe ileyhim, ve onların yanına gitti. Et-tabibu limâzâ ta'melûne dacceten kesireten fil hücreti. Doktor dedi ki, hücrede, odada neden çok gürültü yapıyorsunuz? Ahadul mecanin, delilerden bir tanesi dedi ki, nuridu en neftahal bâbe. Biz kapıyı açmayı istiyoruz ve nahrucu minel hücreti veya nahruce, evet. Ve nahruce minel hücreti. Kapıyı açmayı ve oradan çıkmayı, odadan çıkmayı istiyoruz. Et-tabibu ve keyfe teftahunel babe ve huve mersumun alel haiti. Doktor diyor ki, siz kapıyı nasıl açacaksınız? O duvar üzerine çizilmiş bir resim olduğu halde siz kapıyı nasıl açacaksınız? Ahadul mecanin, delilerden birisi, ente tekulu lena hakeza key la nahruce minel hücreti. Sen bize söyle bakalım, Daha doğrusu ente tekulu lena, sen bize söylüyorsun. Herkese bunu ne için? Key la nahruce minel hucreti. Bu odadan çıkmayalım diye böyle söylüyorsun. Et-tabibu kella. Hayır, asla. Velakin izâ kuntum turidûnel huruce minel hucreti. Diyor ki siz eğer odadan çıkmak istiyorsanız ve odadan çıkmak istediğinizde yecibu en tuhavilu fethal babi bi hudu'in. Sessiz bir şekilde, hudulu, sessiz bir şekilde kapının açılmasını efendim kapıyı açmayı denemelisiniz. Kapıyı açık hale getirmeyi sessiz bir şekilde denemelisiniz. Fehavelu en yeftahul babe. Bunun üzerine onlar vahiden tilvel ahari, böyle birbirinin biri diğerinin arkası sıra kapıyı açmak için efendim uğraştılar. Sırayla denediler. وَلَمْ يَسْتَطِيعُوا فَتْحَ الْبَابِ. Kapının açılmasına güç yetiremediler. مَا عَدَا وَاحِدًا مِنْهُمْ جَالِسًا بِهُدُوءٍ. Onlardan bir tanesi hariç efendim ki o oturuyor ve sessizce oturuyordu. Fesele tabibu, doktor ona sordu. Tabibu limâzâ lâ tuhavilu fethal bâbi ma'a esdikâike? Sen neden arkadaşlarınla beraber kapının açılması için uğraşmıyorsun dedi. El Mecnun, o bir tane sessizce oturan deli dedi ki li'enne miftahal babi fi ceybi. Çünkü kapının anahtarı cebimde cevabını verdi değerli dostlar. Evet, böylece Deliler Hastanesi isimli hikayemizi de bitirmiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.